Merhaba, bu videoda son zamanların popüler oyunlarından biri olan Clash of Clans oyununa göz atacağız, incelemeye çalışacağız. Bir süredir iPhone ve iPad üzerinde oynanabilen bu oyun kısa bir süre önce de Android'e geldi. Tabii ki oyuncu sayısı ve klan sayısı da artacaktır. Bir süredir oynuyorum oyunu. Hemen şöyle göstereyim köyümüzü. Tabii Travian'la birlikte popüler olan bu köy oyunları ve köylerin birleşmesiyle mücadelelere sahne olan oyunlar Android ve iOS cephesinde de son derece beğenildi diyebiliriz. Son örneklerinden biri de bu oyun. Bu oyun neden bu kadar tutuldu sorusunun cevabı herhalde hoş senaryosu ve grafiklerinin gayet güzel olması. Tabii ki bu noktada oyundaki amaçlar insanların birbirleriyle bir araya gelerek takım kurmaları, mücadele etmeleri, birbirlerine saldırmaları rekabeti de beraberinde getiriyor. Dolayısıyla da insanlar biraz da hırs yapıyor diyebiliriz bu oyunla birlikte. Oyun tamamen ücretsiz. Ancak tabii ki birçok ücretsiz oyunda olduğu gibi oyun içi satın almalar mevcut. Oyun bu noktada sizi çok zorlamıyor. Ancak yeri geldiğinde yeni şeyler satın almak istiyorsunuz diyebiliriz. Örneğin ben şuradan görebileceğiniz şekilde 250 yeşil nesneyle başladım. İsmini tam bilmiyorum. Ancak bu artık hadi olsun hadi olsun hemen bitsin şeklinde tercihlerimle 18'e kadar düştü. Ben bunu artırmak istersem satın almam gerekecek. Şuradan gördüğünüz gibi 500 taş yığınıymış. Daha doğrusu taş deniyormuş. 500 taş yığını 6 dolar gibi bir şey, yani 12-13 lira. Tabii ki Türk kullanıcılar için, Türk oyun severler için biraz fazla gelebilir bu tutar. Oyundan biraz bahsedelim. Bir köy arazisi veriliyor size ve bu köy arazisindeki alanları olabildiğince iyi bir şekilde doldurmanız gerekiyor. Örneğin ordunuzu güçlendirmeniz için şurada kışla oluşturuyorsunuz. Bir tane ana eviniz var, köy binası adını taşıyan. Altın madeniniz var ve iksir deponuz var. İksir deposuyla daha çok asker üretimi ve altın cephesinin geliştirilmesi, altınla da daha çok iksir cephesinin geliştirilmesi ve çeşitli savunma düzeneklerinin satın alınması var. Dükkana girelim bakalım. Kaynaklarda gördüğünüz gibi iksir toplayıcı, iksir deposu, altın madeni vesaire diye gidiyor. Dekorasyonlar var çeşitli şekillerde. Beyaz bayrak, çiçekler ve milli bayraklar var. Bu milli bayraklar arasında Türk bayrağı da var.
Orduya göz attığımızda ordu kampı, kışla, laboratuvar ve bu şekilde ilerliyor. Tabii ki uzun süredir oyunu oynayanlar bayağı bir mesafe almış durumdalar. Biz gerilerdeyiz biraz daha. Savunma kısmında ordu, okçu kulesi, duvar, havan gibi şeyler var. Kalkan da belli bir süre diğer yarışmacıların, diğer oyuncuların size saldırmamasını sağlıyor. 5 gün, 10 gün şeklinde. Tabii ki bunları da taşla alıyorsunuz. Taşın da ücretli olduğunu söyleyelim. Oyuna başladıktan bir süre sonra otomatik olarak isterseniz sağ kısımda bulunan tek oyunculu saldır seçeneklerini seçebiliyorsunuz. Ama bir süre sonra eşleşme bul diyerek başka oyunculara saldırabiliyorsunuz. Eşleşme bul dediğinizde artık sizin köyünüz savunmaya müsaitse, yani kalkan varsa, size saldırılamıyorsa bu devre dışı kalıyor ve diğer oyuncular da size saldırabiliyorlar. İksirle altınların bir arada toplanması gayet verimli olacaktır. Çünkü her ikisi de birbirini dengeliyor diyebiliriz. Bir tavsiye niteliğinde bir şeyler duymak isteyen izleyenlerimiz varsa bunu söyleyelim. Orduda oldukça çeşitli askerler var. Hemen göz atalım neler varmış. Bu şekilde i tuşuna basarak görsellerin sağ üst kısmında oluyor genelde. Bu tuşa basarak oyuncular hakkında bilgi sahibi olabilirsiniz. Örneğin en düşük barbar var. İkincisi okçu var. Üçüncüsü goblin. Son derece hızlı bir asker ve dev var. Dev daha çok karşı saldırdığınızda karşı tarafın savunmasını ortadan kaldırıyor. Okçu ise uzaktan şeyleri topluyor, enerjileri topluyor. Barbar da aynı şekilde enerjileri topluyor ve yıkıyor. Goblin de bunları son derece hızlı yapıyor. Onu söyleyebiliriz. Bir tane daha açmıştık. Onu da sizlere gösterelim. Şurada da şu ana kadar açtığımız duvar yıkıcı var. Bu da tahmin edildiği üzere savunmanın duvarlarını yıkıyor. Şimdi videomuzda örnek olarak bir saldırı gerçekleştireceğiz ve eşleşme buldan kalkanımızın etkin olduğunu ve eğer eşleşme bulmaya devam etmek istiyorsak bunun devre dışı kalacağını söylüyor. Tamam dedik. Tabii ki dişimize göre bir rakip bulmak önemli. Yoksa askerlerimizi boşu boşuna kaybederiz. Şunu da hemen belirteyim. Ben biraz geç fark ettim bunu. Savaşlarda aşağıdan seçeceğiniz ordu mensuplarını seçtikten sonra artık onlar savaşı kazansanız dahi dönemiyorlar. Yani iyi planlamanız gerekiyor. Gereğinden fazla adam seçmemeniz gerekiyor. Savaşa girmemiz için bize belli bir süre tanındı. Süre azaldığı için bir başka savaşçıya geçmek istiyorum. Bakalım dişimize göre bir rakip mi? Şöyle silahlarına bakalım. Birçok Topçusu var. Havan topu var. Kolay görünüyor ama bizi zorlayabilirdi. Yanlışlıkla bastık, artık savaşa girmiş olduk. Öyle işte devam edelim diyoruz. Örnek bir savaş gösteriyorum şu anda. O yüzden çok da seçici davranmadım. Bütün askerlerimi gönderiyorum. Birazdan yakın çekime geçeceğim. Gördüğünüz gibi devler doğrudan savunmaya hücum etti. Okçular ve barbarlar, aynı zamanda goblinlerse savunmanın yıkılmasıyla birlikte kaynaklara yöneldiler. Amaç kaynak toplamak. Ancak sadece kaynak toplamak değil. Gördüğünüz gibi kupa derecesi var. Bu kupa derecesi bizim için önemli çünkü sıralamamızı belirliyor. Ne kadar başarılı olduğumuzu, savaşlarda ne kadar galip çıktığımızı belirliyor. Eğer kaybedersek eksi 9'a düşecek kupa puanımız. Kazanırsak 27 puan daha alacağız. Gördüğünüz gibi sağ üstte de savaştaki ganimetleri toplamakla birlikte altınımız ve iksirimiz artmakta. Savaşı kazanmak üzereyiz. Ayrıca savaşta belli bir süre olduğunu hemen gösterelim şurada. Bu süre bittiğinde ne kadar hasar verdiyseniz o oranda zafer ya da yenilgi ile sonuçlanmış oluyor. Üçüncü seviyede olduğumuz için de artı 400-400 şeklinde puan aldık. Gördüğünüz gibi savaş kazanmış olduk. Yaklaşık 2000 altın, 2000 iksir ve 27 kupa puan aldık. Aşağıda gördüğünüz gibi asker zayiatı yazıyor. Her ne kadar savaşı kazanmış olsak da bu askerlerimiz artık yok. O yüzden çok fazla asker göndermek yerine tahmin etmek gerekiyor. Şu kadar askerle ben bu savaşı kazanırım şeklinde. Bunları da göstermiş olduk. Sol tarafta bizim yardımcımız var. Bu yardımcı özellikle oyunun başında sizlere birçok talimat verecektir. Şunu yap, bunu yap şeklinde. Tabii ki onu dikkate almak oyunu çok kolay bir şekilde başlamaya da vesile olabiliyor. Hemen şundan da bahsedeyim. İnşaatçı sayımız belli. 2. Daha fazla almak istersek taş almamız gerekiyor. Yani ücretli bir şekilde satın almamız gerekiyor. İnşaatçı sayısına göre aynı anda inşaat yapabiliyorsunuz ya da yükseltme yapabiliyorsunuz. Yani bir şey yapabiliyorsunuz diyebiliriz. Yani aynı anda 3 işlem yapamıyorsunuz. Hem iksir hem de altın madenlerini geliştirdiğinizde 3. bir işlem daha yapamıyorsunuz. Yani bir topçuyu daha geliştiremiyorsunuz örnek olarak. Burada bir sohbet bölümü var. Eğer sosyal bir şekilde oyun oynamayı seviyorsanız bu bölümü kullanabilirsiniz ve klana bir üyeyseniz de buradan Klan arkadaşlarınızla konuşabilirsiniz. Savaş durumları, bize yönelik gerçekleşen saldırıları mektup bölümündeki, mektup ikonundaki bölümden görebiliyoruz. Bu zamana kadar bize saldıranları görebiliyoruz. Saldırı günlüğü var ve bir başka kullanıcı bize mesaj yollamışsa buradan görebiliyoruz. Kupa ikonuna tıkladığımızda sizin liginizde, yani sizin seviyenizde olan kullanıcılar arasında kaçıncı sırada olduğunuzu görebilirsiniz. Şöyle aşağı doğru gidelim örnek olarak 22. sıradaymışız. En iyi klanlara baktığımızda şuradan da sıralamayı görebiliyoruz. Dediğim gibi kupa puanları önemli. Klanların kupa puanları önemli. En iyi oyunculara da bakabilirsiniz. Türkiye bazında da bakabilirsiniz. Dünya genelinde de bakabilirsiniz. Klan arayıp bir klana abonelik ya da üyelik başvurusunda bulunabilirsiniz. Oyun genel hatlarıyla böyle. Facebook ve Google Play bağlantısı var. Bu sayede Google Play'in son zamanlarda çıkardığı oyun kazanımlarını oyunda da kullanabiliyorsunuz. Facebook'ta da üyeliğinizi Facebook üzerinden gerçekleştirerek ya da daha sonra Facebook hesabınızı bağlayarak arkadaşlarınızın sizin oyununuzu görmesini sağlayabilirsiniz. Bir başka oyun incelememizde, oyun tanıtımımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.